Türkiye'nin en aktif sosyal medya platformlarına ait videolar paylaşan YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mevlüt Aydemir. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da görmüş olduğunuz gibi iPhone'dan Instagram'a ait gizli bir profili nasıl görebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar varsa biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi sosyal medya platformlarına ait bu tür videolar paylaşıyorum. Bana destek olmak adına, yani kanalımızın büyümesi adına ve size daha güzel içerikler çıkartmak adına aşağıda bulunan abone olma tuşuna ve videomu da beğenirseniz çok çok sevinirim. Ufak bir hatırlatmakta bulunmak istiyorum. Bazı arkadaşlar neden bu tür videolar paylaşıyorsun gibi yani tepkilerde bulundular. Bazı arkadaşlarımız eski sevgilisine veyahut da engellediği kişiye bakmak istiyorlar. Bunun asıl amacı benim açımdan bazı aileler bana yazdı Instagram üzerinden. İşte çocuğumuz bize engelledi veyahut da çocuğumuz bizi takipten çıkarttı, bunları nasıl görebiliriz gibi bana bu şekilde mesajlar geldi. Benim asıl amacım bu tür videoya çekmemin dediğim gibi bu şekildedir. Lafımı çok fazla uzatmadan gelin iPhone'da nasıl Instagram'daki gizli bir profili görebilirsiniz bundan bahsedeyim. Evet dostlarım, şu anda bilgisayarımızın ekranına geçtik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi benim web siteme ait bir sayfa bulunmakta. Neden bilgisayardan anlatıyorum diye soracak olan arkadaşlar varsa bilgisayardan anlatması biraz daha kolay diyebilirim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu yapacak olduğum işlemin aynısını iPhone'da yaparsanız o kişinin gizli yani gizli profili direkt görebilirsiniz. Gelin biz adımlarımıza başlayalım ama şuradaki gizlilik politikasını okursanız çok çok da sevinirim. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Instagram gizli profili görme programı diye bir yazım bulunmakta. Bunu diğer videolardan da belki bilebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, buna ben birkaç tane ekleme yaptım. Onu da yani yazılarına şimdi anlayabilirsiniz. Daha doğrusu gördüğünüz zaman anlayabilirsiniz. Burada Postegro ve Lili diye iki tane program bulunmakta. Aslında ikisi de aynı programdır ve yapımcısı da aynıdır. Tek fark şu anda Postegro uygulaması çalışmıyor. İkisi aslında birbiriyle bağlantılıdır. Burada görmüş olduğunuz gibi çalışan uygulamanın ismi Lili'dir. Lili indir kısmına bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi yeni bir sayfa açıldı. Lili, burada Lili ile ilgili neler vaat ediyor, bu program ne işe yarıyor, onlarla ilgili kısa bir anlatım mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi isterseniz Android cihazlarda indirip kurabilirsiniz ama iPhone'da işlem birazcık daha farklı diyebilirim. iPhone'a dışarıdan herhangi bir uygulama yüklenmediği için biz başka bir yöntem ile yani o kişinin profiline bakacağız. Burada dediğim gibi Android cihazlar için de programı indirip kurabilirsiniz ama burada dikkat edilmesi gereken bir kısım bulunmakta. Programa giriş yaparken veyahut da herhangi bir uygulamaya giriş yaparken yani fake hesabınızı kullansanız daha iyi olur. Sizin güvenliğiniz açısından kendi hesabınızı yazmayın. Çünkü program havuz mantığı ile işlemektedir. Çok fazla lafımı uzatmayayım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi programsız görmek için tıkla diye bir kısım bulunmakta.
Buraya bastıktan sonra yeni bir sayfa açıldı. Burada bizim asıl amacımız açılan sayfada uygulamasız nasıl o profili görebiliriz onu anlattım. Burada direkt aslında ikisi de aynı kısım, siteye ulaşmak için tıklayın ve iPhone için tıklayın diye iki tane kısım bulunmakta. Bizim için iPhone kısmı önemli. Buradaki zaten ben sayfayı, ilk sayfayı direkt açıklama ve yorum kısmına koyacağım. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Buradan indir kısmına, daha sonra da işte programsız görmek için tıkla kısmına bastıktan sonra bu sayfaya ulaşacaksınız. Evet, buradaki görmüş olduğunuz gibi iPhone için tıklaya giriş yapıyoruz. Açılan sayfadan Postegro uygulamasının web sitesi açılacaktır. Hani biraz önce sizlere bahsetmiştim, Postegro ve Lili aynı uygulamadır diye ve aynı mantıkla çalışıyor. Yapımcısı da aynıdır. Bunun için burada görmüş olduğunuz gibi Postegro'nun web sitesine giriş yapıyoruz. Evet dostlar, şu anda benim direkt hesabıma giriş yapmıştı. Ama onun öncesinde şu şekilde bir yani kısım gelecek sizlere. Buraya fake hesabınızın veyahut da sahte olan hesabınızın kullanıcı adını ve şifresini yazmanız gerekmekte. Daha sonra giriş yaptıktan sonra o girmiş olduğunuz hesabın e-postasına bir onay kodu gelecek arkadaşlar. O onay kodunu da buraya girdikten sonra hemen bu şekilde kapatsın. Hemen buradaki bu şekilde bir pencereyle karşılaşacaksınız. Bizim için önemli olan kısım gizli hesaplara bakma diye bir kısım bulunmakta. Bizim asıl amacımız budur. Bunun aynısını iPhone'da da yapabilirsiniz. iPhone'da da çalışıyor. Yani asıl amacımız iPhone'dan bakmak. Buraya giriş yaptıktan sonra, yani gizli hesaplara bakmaya giriş yaptıktan sonra bir arama kısmı gelecek. Ben buraya kendi yani gizli olan hesabımı yazmak istiyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi benim kendi diğer hesabım, yani gizli olan hesabım çıktı. Gizli olduğunu buradaki güvenlik kısmından anlayabilirsiniz. Ben başkasının herhangi bir hesabına bakmak istemiyorum. Sonuçta bu videoyu çekerken ben gizlilik ve güvenliğe de önem veriyorum. Buradaki kendi hesabımı giriş yaptıktan sonra birazcık bekliyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi benim tüm fotoğraflarım, artık gizli olan tüm fotoğraflarım açığa çıktı. Programın eksi ve artı yönlerinden bir tanesi, programı siz kullanmasanız bile, arkadaşlarınızdan birisi kullansa bile ne yazık ki sizin de bu şekilde fotoğraflarınız çıkıyor. Dediğim gibi programın artı ve eksi yönlerinden bir tanesi. Ayrıca herhangi bir fotoğrafa girdiğimiz zaman hemen şu şekilde göstereyim. Buradaki indir kısmına bastıktan sonra fotoğrafı da indirebilirsiniz. Bu işlemlerin tamamını iPhone telefonunuzdan da başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Videomun sonlarına doğru gelmeden şundan da bahsetmek istiyorum. Biz bu videoyu çekerken en azından programları falan araştırıyoruz ve emek sarf ediyoruz. Sizden destek olmak adına ve kanalımızın büyümesi adına aşağıdaki bulunan abone ol tuşuna basarsanız çok çok sevinirim. Ayrıca bir hatırlatma daha yapayım. Bu programı kullanırken kendi hesabınız değil de sahte, yani fake hesabınızı kullanmanızı daha çok tavsiye ederim. Çünkü kendi güvenliğiniz ve gizliliğiniz açısından. O zaman tekrardan destek olmak adına kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Bir başka eğitim videosunda veyahut da başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.